Temelini atmak da bana nasip olmuştu. Yaklaşık sekiz dokuz ay önce, o zaman işte Mayıs seçimleriydi galiba. Mayıs seçimlerinden önce buraya geldik ve temelimizi o zaman Karayolları Genel Müdürlüğümüzle birlikte, bakanlığımız, Ulaştırma Bakanlığımızla birlikte atmış ve demiştik ki sekiz dokuz ay sonra da buranın açılışını gerçekleştireceğiz dedik. O zaman dediler ki işte yine seçim yatırımı yapıyorlar. Başlarlar ama bitirmezler dediler. Çünkü Çekmeköy o kadar üzülmüş ki Çekmeköy'ün orada az ilerisinde başlanmış ama Büyükşehir Belediyesi tarafından adım atılmamış işler var. Dediler ki orada işte siz de temel atacaksınız ama bu işi yapamazsınız. Ne oldu? Bugün Çekmeköy'de işte sekiz ay önce attığımız temelin açılışını gerçekleştiriyoruz. Açılışı, işi bilenlerle çalışırsan bu işler biter. Ne yazık ki İstanbul'umuz son beş yıldır bu beceriksiz, liyakatsiz, tembel yönetimin elinde fetret dönemini yaşıyor. Her gün çile yaşıyor. Ve maalesef bu aziz şehir bir avuç iş bilmezin elinde her geçen gün heba ediliyor. Her geçen gün. İstanbul'u hemşehrilerimiz artık algıyla, yalanla kendisini kandıranları istemiyor. İşte Çekmeköy'deyiz. Mevcut Cumhuriyet Halk Partili İ B B yönetiminin Çekmeköy'e en ufak bir yatırım yaptığını gördünüz mü? Çekmeköy'ün en önemli sorunlarının başında trafik ve ulaşım geliyor. Buna dair İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu koca beş yılda Çekmeköy'de tek bir yatırım yaptı mı? Yapmazlar. Öyle bir dertleri yok. Öyle bir dertleri yok. Artık İstanbullu kardeşlerimiz trafik çilesiyle uğraşmak istemiyor. Çilesiz bir İstanbul istiyor. Kolay bir İstanbul istiyor. Hasretle İstanbul'u gerçek belediyecilikle buluşturacak kadroları bekliyor. Çünkü mevcut C H P'li yönetim bu milleti trafik çilesine, işte ulaşım problemine mahkum etti. İstanbulluların bir yılının iki yüz seksen sekiz saatini, ömrünün de üç yılını trafikte heba ettiler. Bugün metro ve metrobüs duraklarında, üst geçitlerde, her o üst geçit ve durakta korku filmi yaşanıyor. Her gün.
Ve bırakın araç trafiği, o araç trafiğini çözmeyi kilometrelerce uzayan yaya kuyruklarına yol açtılar. İşte ortada beş yılda tek bir metro ihalesine çıkmadılar. Tek bir metro ihalesi yok. Mevcut Cumhuriyet Halk Partili aday yetmezmiş gibi bir de ne yaptı? Rahmetli Kadir abimiz döneminde yaptığımız temellerin, metroların temellerini ben attım diye yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Ve buradan Çekmeköy'den bir kez daha söylüyoruz. Bu yeri, yarı zamanlı belediye başkanının son beş yılda İstanbul'da yaptığı tek bir metro ihalesi yoktur. Açtım dediği kırk yedi kilometrelik metro hattının sadece sekiz kilometresi bu dönemde yapılmıştır.